Deniz, Antalya'nın narenciye kokulu sokaklarında büyümüş. Sessiz, kendi halinde, saygılı bir gençti. İstanbul'a mimarlık okumak için gelmişti. Kalabalığın ortasında kendi yalnızlığını taşıyordu. Klo, Fransa'dan gelen bir mimarlık öğrencisi. İstanbul'a sadece geçici bir staj için gelmişti. Ama içinden bir ses, bu şehirde kendine ait bir şey bulacağını fısıldıyordu. Bir gün, Sultanahmet'teki geleneksel hat sanatı sergisinde, Deniz ve Klo'nun yolları kesişti. Klo, bir duvar yazısının önünde durmuştu. Üzerinde eski Osmanlıca bir söz. Ne olduğunu anlayamamıştı. Deniz'i fark etti. Affedersiniz, bu ne demek? Aksanlı Türkçesiyle sordu. Deniz önce afalladı. Sonra gülümsedi. Ve tercüme etti. Kalp, ferman dinlemez. O anda, ikisi de bunu tam olarak anlayamadı. Ama aslında o cümlenin, tam da onları anlatan bir başlangıç olduğunu ileride öğreneceklerdi. O tesadüf bir tanışmayla kalmadı. Ertesi gün, Klo Deniz'e bir mesaj attı. Bir kahve içelim mi? Hem bana biraz Türkçe öğretirsin. Deniz önce şaşırdı. Sonra heyecanlandı. Ve buluştular. Karaköy'de küçük bir kafede. İki farklı dilin buluştuğu aynı masada. Deniz, ona gönül kelimesini anlattı. Klo, ime dedi, Fransızca ruh demekmiş. Beraber kelimeleri öğrendiler. Ama aralarında konuşan şey aslında başka bir şeydi. Kalpleriydi. Klo gözleme bayılıyordu. Deniz onun için Beşiktaş'ta en güzel gözlemeciyi buldu. Birlikte Galata'ya yürüdüler. Ve gün batımında, köprünün tam ortasında, İlk kez dudakları birbirine dokundu. İstanbul susmuştu. Boğaz yavaşlamıştı sanki. Sadece iki kalbin attığı ritim vardı havada. Artık her hafta buluşuyorlardı. Bazen bir müzede, bazen bir çay bahçesinde. Ama en çok da birbirlerinin gözlerinde. Onlar sadece mimarlık konuşmuyorlardı artık. Birbirlerinin iç dünyasını inşa ediyorlardı yavaş yavaş. Kültür, gelenek, dil fark etmiyordu. Çünkü ne dedi o ilk gün Deniz? Kalp, ferman dinlemez. Çat Said. Ama her güzel şeyin gölgesinde bir ayrılık ihtimali vardır ya. Onların da hikayesine zaman karışmaya başladı. Klo'nun stajı sadece iki aylıktı. Takvim yaprakları hızla düşerken veda günü sessizce yaklaşıyordu. Birlikte geçirdikleri her gün bir öncekinden daha kıymetli olmaya başladı. Daha çok güldüler, daha çok sustular. Çünkü bazı duygular sadece sessizlikte büyür. Ama mesele sadece zaman değildi. Deniz'in ailesi, Chloe'yi hiçbir zaman kabullenmemişti. Bir Fransız kızla, hele ki Müslüman olmayan biriyle ilişki kurmasını geleneklerine aykırı buluyorlardı. Deniz anlatmaya çalıştı. Ama her kelimesi duvara çarpıp geri döndü. Chloe ise anlamaya çalıştı. Türkçe deyimler ezberledi. Aile yemeklerine saygı duydu. Başörtüsü hakkında bile sorular sordu. Deniz ona bayram adetlerini anlattı. Chloe ona Paris'in gizli pasajlarını, Birbirlerine bir şey öğretmeye değil, birbirlerine ait hissetmeye çalışıyorlardı. Ama vize uzatma talebi reddedildi. Chloe dönmek zorundaydı. Resmi evrak, imza, mühür ve bir bilet. Paris, tek yön. O gece havalimanında. Sözler yetmedi. Gözler konuştu. Chloe son kez sarıldı Deniz'e. Gözleri doluydu ama sesi kararlıydı. Döneceğim. Söz veriyorum. Lütfen beni bekle. Uçağın kalkış saati yaklaştı. Ve kapılar kapandı. Deniz, elinde Chloe'nin bıraktığı küçük bir kolyeyle. Terminalin ortasında. İlk kez gerçekten yalnız kaldı. Ama içinde bir umut vardı. Çünkü sevdiği kadın dönmeye söz vermişti. Ve Deniz, beklemeyi biliyordu. Çat Gepat Said. Aylar geçti, mevsimler değişti. İstanbul'da yaz yerini gri bir sonbahara bıraktı. Ama denizin içinde hala o sıcak yaz akşamlarından kalan bir ışık vardı. Her sabah okuluna gitti, her akşam eve döndü. Ama geceleri Paris saatine göre yaşadı. İlk haftalar Chloe her gün yazdı. Uzun e-postalar, görüntülü aramalar, güldükleri anıları hatırlatan sesli notlar. Ama sonra cümleler kısaldı. Yanıtlar gecikti. Bir gün mesaj gelmedi. Bir hafta, iki hafta. Deniz'in içini sessiz bir endişe kemirmeye başladı. Acaba biri mi girdi hayatına? Yoksa ailesi mi baskı yapıyordu? Ya da sadece unutulmuş muydu? Ama kalbi unutmamıştı ve ona hala Chloe'nin gözlerindeki sözleri hatırlatıyordu. Döneceğim. Tam bir yıl sonra Deniz'e Fransa'da bir değişim programı çıktı. Paris'te üç ay kalacaktı. Biletini alırken elleri titredi. Ona yazmamıştı. Hiçbir şey söylememişti. Ama bu yolculuk sadece bir eğitim için değildi. Bu, bir kalbin geri dönüşüydü. Paris'e vardığında, sokaklar yabancı ama tanıdıktı. Chloe'nin bahsettiği kafeler, yürüdüğü parklar, hepsi Deniz'in zihninde bir haritaya dönüşmüştü. Onu sosyal medyada bulamadı. Okulda da kayıtlı değildi artık. Umutsuzca, bir gün sadece yürümeye karar verdi. Ve o gün, dar bir sokaktaki küçük sanat galerisine denk geldi. Vitrininde bir tablo asılıydı. Galata Köprüsü, gün batımı ve bir çift, birbirine dönük, elleri birbirine yakın. Deniz vitrine yaklaştı. Kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. You said, continue, Chatgepat said. Deniz'in nefesi kesildi. O an, tüm Paris sessizliğe büründü sanki. Kaldırımın kenarında durdu. Elleri cama yapışmış gibi. Gözleri o tabloya kilitlendi. Galata Köprüsü. Gözlerinin önünde her detay canlandı. O ilk öpücük. Gözleme kokusu. Rüzgarda savrulan saçlar. Galerinin kapısını açarken dizleri titriyordu. İçeri adım attı. Ve o tanıdık ses. Puissez vous aider?
Başını çevirdi ve onu gördü. Klo, duvarların arasında, ışığın vurduğu tabloların önünde. Biraz daha büyümüş ama gözleri hala aynıydı. Deniz hiçbir şey söylemedi. Konuşacak gücü yoktu. Klo ise elindeki fırçayı yavaşça bıraktı. Yaklaştı, gözleri doldu ve sadece bir kelime fısıldadı. Bekledin mi? Deniz başını eğdi. Cebinden kolyeyi çıkardı. O gece ayrılırken onun bıraktığı küçük gümüş kolye. Yıllardır boynuna asılıydı. Klo kolyeye baktı. Sonra Deniz'in gözlerine ve gözyaşları sessizce yanaklarından süzüldü. Aralarındaki mesafe kalmamıştı artık. Hiçbir ülke, hiçbir gelenek, hiçbir dil. O anda suskun kalan iki kalbin bağını kıramazdı. Sarıldılar. Uzun, sessiz. Ama bin kelimelik bir sarılışla. Galeri sessizdi. Ama duvarlardaki tablolar bile. O anda aşkı hissetmişti. Ve Paris'in dar sokaklarında o gece. İki kalp yeniden bir yol çizdi kendine. O gece, Paris farklıydı. Yağmur yağmıyordu ama kaldırımlar ışıltılıydı. Şehir gürültülüydü ama onların etrafında her şey susmuş gibiydi. İlk kez birlikte yürüdüler. Birbirlerini yeniden tanıyormuş gibi. Klo konuşmadı uzun süre. Sadece elini Deniz'in avucuna bıraktı. Tıpkı İstanbul'da ilk kez yürürken yaptığı gibi. Kafelerin önünden geçtiler. Sokak lambalarının altında. Zamana değil, kalbe güvenerek adım attılar. Bir noktada durdu Klo. Küçük bir meydanda, eski taş bir bankın önünde. Ve fısıldadı. Sana yazamadım çünkü. Hayat çok karıştı. Ama unutmadım. Hiçbir anı, hiçbir dokunuşu. Ve seni. Deniz'in gözleri doldu. Bu cümleyi beklemişti. Aylarca, yıllarca, suskunluklarla, uykusuz gecelerle. İçine atarak. Ben de dedi. Her gün seni hatırladım. O Galata gün batımını, gözlerindeki merakı ve giderken söylediğin o sözü. Klo başını eğdi. Sonra tekrar göz göze geldiler. Ve o an, ikisi de fark etti. Kavuşmak bazen yalnızca bir karar değil. Bir teslimiyetti. Aşka, zamana ve kalbin bildiği yola. O akşam, Deniz ve Klo, geleceği birlikte kurmaya karar verdiler. Fransa'nın dar sokaklarında başlayan ikinci hikayeleri. Artık bir gün değil, şimdiyle başlamıştı. Ve ilk planları belliydi. Türkiye'ye döneceklerdi. Aileler tanışacaktı. Ve bir gün, kendilerine ait bir masa, bir ev, bir dil oluşturacaklardı. Çünkü onlar artık biliyordu. Aşk, farklı ülkelerden gelmiş iki insanın değil, aynı göğüs kafesinde atan iki kalbin hikayesiydi. Aylar sonra, güneşli bir bahar sabahında uçağın tekerlekleri Antalya toprağına değdi. Klo, elinde küçük bir valiz. Ama kalbinde büyük bir heyecanla indi uçaktan.
Deniz elini sımsıkı tutuyordu. Ama gözlerinde tedirgin bir gölge vardı. Çünkü ailesiyle tanışma vakti gelmişti. Yolda arabada sessizlik vardı. Ama birbirlerinin avuçlarındaki sıcaklık her şeyi anlatıyordu. Deniz'in annesi, ilk bakışta sertti. Ama Chloe'nin gülümsemesi duvarları birer birer yıktı. O akşam ilk kez aynı sofraya oturdular. Chloe, yavaş ve özenli Türkçesiyle teşekkür etti. "Beni evinize aldığınız için çok mutlu." Annesi gözlerini kaçırdı ama dudaklarının kenarında hafif bir tebessüm vardı. Babası, başını sallayıp sadece bir cümle söyledi. "Deniz'e iyi geldiysen, bize de gelmişsindir." O cümle, Deniz için bir yıllık sessizliğin ardından gelen en yumuşak onaydı. Ve Chloe için, bu topraklarda artık ait olduğu bir yer olduğunu gösteren ilk işaretti. Birkaç ay sonra, Deniz'in ailesi Fransa'ya gitti. Chloe'nin ailesiyle tanıştılar. Dil eksikti belki ama gözler yine konuştu. Ve sonra, İstanbul'da, Boğaz'ın kıyısında, bir nikah masası kuruldu. Masa örtüsünde Fransız danteli. Masanın üstünde Türk laleleri. Chloe beyaz sade bir elbise giymişti. Boynunda, Deniz'in ona yıllar önce verdiği o küçük kolye. Deniz'in yakasında, Chloe'nin resmettiği minik bir Galata broşu. İki farklı kültür, tek bir sofrada birleşti. İki farklı dil, tek bir cümlede buluştu. Evet. Ve o an, ne pasaport vardı, ne vize, ne aile baskısı, ne mesafe, sadece iki insan. Aynı göğün altında. Aynı hikayeyi yazıyordu artık. Günler haftalara, haftalar aylara dönerken. Deniz ve Chloe, sıradan anların içinde olağanüstü bir hayat kurdular. Sabah kahvaltılarında Türk çayı ve Fransız kruvasanı yan yana durdu. Mutfağın duvarında Chloe'nin çizdiği bir Galata tablosu. Salonda Deniz'in çocukluk fotoğrafları. Her şey kendi dillerinde konuşsa da, evleri tek bir kalple atıyordu. Chloe Türkçeyi akıcı konuşmaya başladı. Bazen yanlış söylerdi, Deniz gülümserdi. Deniz, Fransızca şarkılar mırıldanmayı öğrendi. Bazen utangaç olurdu, Chloe alkışlardı. Birlikte müzeleri gezdiler. Sahil yolunda yürüdüler. Güneşin batışına, martıların sesine ve birbirlerinin gözlerine binlerce kez aşık oldular. Kavgalar da oldu. Sessizlikler, gözyaşları, kırılan cümleler ama her seferinde bir sarılmayla yama tutturuldu kalplerine. Bir gün Chloe, evin küçük balkonunda otururken, Deniz yanına geldi. Gözlerini denize dikti ve sadece şunu fısıldadı. "Eğer o gün o sergiye gitmeseydin." Chloe başını çevirdi ve yavaşça yanıtladı. "Eğer o gün bana kalp ferman dinlemez demeseydin, bunu bile konuşamazdık."
İkisi de sustu sonra. Çünkü gerçek aşk bazen sözcük değil, sadece birlikte oturabilmektir. O an, bir şey daha anladılar. Aşk, yalnızca başlamakla ilgili değil, her gün yeniden seçmekle ilgiliydi. Ve onlar, her sabah, yeniden birbirini seçiyordu. Yıllar geçmişti ama bazı anılar sanki hiç eskimiyordu. Bir sonbahar sabahı, Deniz eski defterlerini karıştırırken, ilk gün çizdiği o küçük notu buldu. Klo'nun kaligrafi sergisinde yazdırdığı cümle. Kalp, ferman dinlemez. Sayfanın köşesine o günkü tarihi not düşmüştü. Sultanahmet, on dört Kasım. Birlikte yürüdükleri ilk gün. İlk çayın buharıyla buya karışan gözleri. İlk kez kalplerinin birbirine dokunduğu an. Deniz defteri alıp Klo'nun yanına gitti. O an gözlerinde aynı sergi salonundaki heyecan vardı. Klo baktı, tebessüm etti. Başını hafif yana eğdi ve usulca söyledi. Benim için o gün hayat başladı. Sonra Deniz, defteri ona uzattı. Ama bu kez bir not daha eklemişti. Altına ince bir kalemle şöyle yazmıştı. Bir gün çocuğumuza bu cümleyi açıklarsın diye. Klo gözyaşlarını tutamadı. Ve o gün öğrendiler. Aşk, sadece iki insanın hikayesi değilmiş. Aşk, geleceğe bırakılan en derin, en temiz mirasmış. Ve aylar sonra, bir bebek sesi evin duvarlarında yankılandı. Minik eller, iki dili birden duyarak büyümeye başladı. Bonjour ve günaydın aynı sabahta yankılanıyordu. Ve beşiğin başında, iki kalp, bir zamanlar tüm dünyayı aşarak buluşmuş. Şimdi küçük bir kalbin ritmiyle yeniden birleşmişti. İşte o an, Deniz ve Klo, hiçbir kelimeye ihtiyaç duymadan, birbirlerinin ellerini tuttu. Çünkü her şeyi anlatan tek bir şey vardı. Bakışlar. Ve en başta söylenen o cümle. Kalp, ferman dinlemez. Çatgepat Said. Yıllar geçti. Hayat, iki farklı kıtadan gelen bu aşkı birçok sınavdan geçirdi. Ama her sınavda, Deniz ile Klo birlikte yürümeyi seçti. Artık yaşlanmışlardı. Saçlarına beyazlar düşmüş. Ellerinde zamanın çizgileri belirginleşmişti. Ama gözlerinde hala o ilk bakışın ışıltısı vardı. Bir sonbahar günü, ikisi birlikte Sultanahmet'e gittiler. O ilk tanıştıkları sergi salonu hala oradaydı. Ziyaretçilere kapalıydı o gün. Ama görevli onları tanıdı. Kapıyı araladı. Buyurun, sizinki gibi hikayeler çok nadir yaşanır. Deniz ve Klo içeri girdiler. O duvar yazısı hala aynı yerindeydi. Kalp, ferman dinlemez. Bu kez, yanlarında küçük torunları vardı. Minik bir kız çocuğu. Büyük annesinin elini tutuyordu sıkıca. Klo eğildi, duvara baktı ve kısık sesle fısıldadı. İşte bu cümle, büyük aşkımızın başladığı yer. Torunu sordu. Gerçekten mi büyük anne? Deniz gözlüğünü düzeltti. Gülümsedi ve dedi ki, bazen bir kelime tüm hayatını değiştirir. Bizimki de öyleydi.
O an, salonda zaman durmuş gibiydi. Gençlik, umut, ayrılık, kavuşma. Her şey, bir çiftin gözlerinde yeniden canlandı. Ve torunlarına bakarken, şunu anladılar. Onların aşkı sadece iki kişi arasında yaşanmadı. Onların aşkı, nesilden nesile aktarılan bir efsaneye dönüştü. O an, Klo, Deniz'in elini tuttu. Gözlerinin içine baktı ve yavaşça fısıldadı. İyi ki seni sevmişim. Deniz de aynı sadelikle yanıtladı. İyi ki seni beklemişim. Ve o an, İstanbul'un kalabalığında, bir sergi salonunun ortasında, yine iki kalp birbirine dokundu. Tıpkı yıllar önce olduğu gibi. Çünkü ne zaman, nerede, hangi yaşta olursan ol, gerçek aşk, zamana değil, kalbe bağlıdır. Yıllar sonra, Deniz ile Klo artık bu dünyadan göçmüş. Ama arkalarında sessizce büyüyen bir miras bırakmışlardı. O küçük kız çocuğu, ellerinden tutup sergi salonuna götürdükleri torunları. Artık genç bir kadındı. Adı, Lina. Sanat eğitimi alıyordu. Paris'te doğmuştu ama kalbi hep İstanbul'da atıyordu. Çocukluğundan beri duyduğu o cümle evlerinin duvarına asılıydı. Kalp, ferman dinlemez. Ve büyürken hep büyükannesiyle büyükbabasının nasıl birbirlerini bulduğunu dinleyerek uyudu. Şimdi sıra Lina'daydı. Kendi hikayesini yazmaya ve belki bir sergi salonunun gölgesinde başlayan bir aşka yeniden can vermeye. Bir yaz günü, öğrenci değişim programı ile İstanbul'a geldi. Bir gün, yalnız başına yürürken, kendini Sultanahmet'te buldu. Adımları onu farkında olmadan, büyükannesinin yıllar önce ilk kez aşkı tattığı o eski sergi salonuna götürdü. Kapı yine açıktı. Duvarlar hala aynıydı. Ve o yazı, tozlanmış ama silinmemişti. Kalp, ferman dinlemez. Lina yaklaşırken, bir genç adam duvara bakıyordu. Eli çenesinde, bakışları düşünceliydi. Lina yanına geldi. Kibarca sordu. Bu yazının anlamını biliyor musunuz? Adam döndü ve gülümsedi. Kalp, karar vermez. Sadece hisseder. O yüzden hiçbir fermanı dinlemez. Lina durdu. Kalbi hızlandı. Göz göze geldiler. Zaman, bir anlığına yeniden durmuş gibiydi. Ve işte o anda, bir başka hikaye başladı. Çünkü bazen, bir aşkla başlar hayat. Bazen, başka bir aşkı yaşatmakla. Ama en çok da, sevmenin ne demek olduğunu daha doğmadan öğreten iki kalbin izini sürmekle. Lina, o gün eve döndüğünde, içinde garip bir kıpırtı vardı. Sanki zaman bir daire çizmiş. Onun kalbini de içine almıştı. O genç adamın adı Kerem idi. İstanbul Üniversitesi'nde tarih okuyordu. Sergi salonunda staj yapıyordu. Ama onun sergilere değil, anılara tutkusu vardı.
Lina ile sohbetleri küçük bir tanışmayla kalmadı. Ertesi gün bir kahve, sonraki hafta birlikte boğaz turu ve sonra uzun yürüyüşler, kitaplar, anılar, diller ve gülüşler. Lina bazen Fransızca karışık Türkçesiyle, Kerem ise aksanlı birkaç Fransızca kelimeyle iletişim kurmaya çalışıyorlardı. Ama kalpleri o uyumu çoktan bulmuştu bile. Bir gün Kerem, Lina'yı büyükannesinin defteriyle tanıştırdı. Sayfaların arasında Klo'nun kaleminden çıkmış çizimler, Deniz'in satırları, birbirlerine yazdıkları ama asla gönderilmeyen mektuplar vardı. Lina defteri incelerken ağlamaya başladı. Çünkü o satırları okurken kendi içinden dökülen duyguları buldu ve fısıldadı. Ben, onların hikayesini devam ettiriyorum. Kerem ona baktı ve sadece başını eğdi. Çünkü o da aynı şeyi hissediyordu. Aylar geçti. Lina ve Kerem birlikte İstanbul'un eski sokaklarında, büyük annelerinin, dedelerinin adımlarını takip ederek kendi yollarını ördüler. Bir akşamüstü, Galata Köprüsü'nde yürürlerken Kerem durdu. Cebinden küçük bir kutu çıkardı. Kutunun içinde minicik, seramikten yapılmış bir lale vardı. Tıpkı Klo'nun yıllar önce taşıdığı gibi. Kerem diz çöktü. Ama klasik bir evlilik teklifinden çok daha fazlasını yaptı. Ailenin başlattığı efsaneyi seninle birlikte yaşatmak istiyorum. Sonsuza kadar. Lina gözyaşlarıyla gülümsedi ve aynı cümleyi tekrarladı. Kalp ferman dinlemez. Yıllar geçmişti. Lina ile Kerem'in düğünü bir zamanlar efsaneye dönüşmüş o ilk aşkın yankısı gibiydi. Nikah masası Galata Kulesi'nin gölgesindeydi. Masanın ortasında, bir tarafta Fransız lavantaları, bir tarafta Türk laleleri vardı. Masaya Klo'nun çizdiği Galata Köprüsü deseni işlenmişti. Lina, büyükannesinin sade beyaz elbisesini giymişti. Boynunda o meşhur küçük kolye vardı. Kerem'in yakasında ise Deniz'in eski kravatından bir parça. İki nesil bir masada birleşmişti. Törenin sonunda Lina gözlerini gökyüzüne kaldırdı. Gözleri dolmuştu. Fısıltı gibi bir sesle sadece şunu söyledi. İyi ki başladınız. Yoksa biz hiç var olamazdık. O gün İstanbul sadece iki kişinin evlendiği bir gün değildi. O gün, aşkın zamana meydan okuduğu bir hikayenin bir sonraki bölümü yazıldı. Gün batarken Kerem Lina'nın elini tuttu. Beraber Galata Köprüsü'ne yürüdüler. Tam ilk öpücüğün olduğu yere geldiklerinde durdular. Kerem cebinden bir defter çıkardı. Klo'nun zamanında kullandığı defterin bir kopyasıydı. İçine şu cümleyi yazmıştı. Bu sefer hikayeyi biz tamamlayacağız. Ve Lina yanına o günün tarihini not etti. Yeni bir efsanenin ilk günü.
Kamera uzaklaşırken, Galata'nın gökyüzünde martılar dolanıyor. Boğaz kıyısında hafif bir esinti hissediliyordu. Müzik yükselirken anlatıcı son kez fısıldıyordu. Aşk, bazen bir bakışla başlar. Bazen yıllar sonra bir defterin sayfasında yeniden can bulur. Ama gerçek aşk, zamana direnmez. Çünkü kalp, hiçbir zaman ferman dinlemez. Ve ekran kararırken, bir not belirir. Bu hikaye sona erdi ama kalbinde başladıysa, senin de bir gün anlatacak bir efsanen olabilir.